Düğün salonunda para saçma krizi. Kankamın düğünü var. Gittik. Bizim sülale de coşkulu. Tam roman havası çalıyor. Pistteyiz. Dedim ki şimdi tam zamanı, şöyle güzel bir hava parası saçalım. Cebimdeki bütün beş liralık, on liralık banknotları çıkardım. Havaya doğru attım paraları. Ama nasıl attım böyle fırlatarak? Paralar süzülerek yere inmiyor. Bildiğin rüzgar gibi gidiyor. O an fark ettim ki paralar salona değil, tamamen klimanın açık olan hava deliğine doğru uçuyor. Herkes parayı toplamak için yere eğildi ama paralar yere düşmüyor. Klimanın içine çekiliyor. Kanka feryat figan. Oğlum ne yaptın sen? Bütün paramız klimanın içinde kaldı. Düğün durdu. Kimse de para toplama derdi kalmadı. Herkes klimanın altından tavana bakıyor. D J bile mikrofonu açtı. Arkadaşlar acil durum. Damadın bütün parası klimaya kaçtı. Zorla klimayı kapattılar. Paraları içeriden penseyle falan çıkardılar. O gün anladım ki para saçılamayacak tek yer yeni takılan sanayi tipi klima. O kadar para klimanın içindeki tozla geri geldi. Hayatımın en saçma parayı saçma denemesiydi. Beğen ve takip et ki senin düğününde de paralar klimaya kaçmasın.